Bu videoyu nereden izliyorsun? Belki bir kahveyle birlikte, belki sessiz bir akşamda. Yorumlara yaz, çünkü evren bazen tam da bu anda aynı yoldan geçen iki ruhu buluşturur. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bugün konuşacağımız şey sadece kader değil, Jung'un deyimiyle ruhun kendini tanıma biçimi. Evlilik sadece iki insanın birleşmesi değil, iki bilinç dışının da senkronize olmasıdır. Ve evren, o kişiyle tanışmadan önce sana bazı işaretler gönderir. Bu işaretler gizemli değildir aslında. Sen fark etmeye hazır hale gelene kadar görünmezler sadece. Birinci işaret, rüyalar tekrarlanmaya başlar, bilinç dışının daveti. Jung'de rüya, bilinç dışının bilince gönderdiği küçük bir mesajdır. Birini tanımadan önce onunla ilgili sembolik rüyalar görüyorsan, bu sadece tesadüf değildir. Rüyada bir yüz görürsün ama net değildir. Bir el uzanır ama dokunamazsın. Bir kapıdan geçersin ama nereye gittiğini bilemezsin. Bunların hepsi ruhun eşleşmeye hazır olduğunu anlatır. Çünkü rüya zihnin değil ruhun diliyle konuşur. Jung'un anima ve animus kavramlarını hatırla. Erkek içindeki dişil yönü animayı, kadın ise içindeki eril yönü animusu tamamladığında evren onu yansıtan bir ruh gönderir. Yani sen kendi içsel enerjini dengelediğinde o kişi dış dünyada belirir. Rüyalar bu dengeye geçişin ilk göstergesidir. Ve bu dönemde evren sembollerle konuşur. Kelebek, köprü, yüzük, su, kapı, ayna gibi imgeler yaklaşan birleşmenin arketipik çağrılarıdır. İşte tesadüfle artar, senkronisite başlar. Hiç düşündün mü? Bazı şeyler tesadüf olamayacak kadar kusursuz şekilde mi olur? Birini hiç beklemediğin anda tanırsın. Telefonu eline alırsın, o kişi tam o anda arar. Bir şarkı açarsın, sözleri o anki duygunu kelimesi kelimesine anlatır. Aynı tarihi, aynı sembolü, aynı rüyayı tekrar tekrar görürsün. İşte bu noktada Jung devreye girer ve der ki, senkronisite evrenin bizimle konuşma biçimidir. Bu anlamlı tesadüfler, bilincin ve bilinç dışının aynı frekansa geçtiği anlardır. Yani senin iç dünyanda yaşadığın bir şeyle dış dünyada yaşanan olay, nedensel olmayan ama anlamlı bir şekilde örtüşür. Jung'a göre evren bize cümlelerle değil, anlam kalıplarıyla konuşur. O yüzden senkronisite, rasyonel aklın değil, sezgisel ruhun alanıdır. Bir olayın mantıklı bir açıklaması olmayabilir ama içinden bir ses, bu bana bir şey söylüyor diyorsa, orada senkronisite vardır. Bu evrenin seninle bilinçli bir iletişime geçtiği andır. Ve genellikle hayatında önemli bir dönüm noktasına yaklaştığında olur. Birini tanımadan hemen önce bu işaretler sıklaşır. Sanki görünmeyen bir el seni yönlendirir. Bir yola girersin, hiç planlamadan karşına çıkar. Bir sohbet, bir kitap, bir şarkı hepsi aynı kişiye işaret eder. Zamanın katlandığı an. Jung bu durumu zamansızlık deneyimi olarak da tanımlar. Senkronik olaylar olduğunda sanki zaman bükülür. Çünkü orada lineer bir sebep-sonuç ilişkisi yoktur. Orada anlam vardır, sezgi vardır. Bir kişiyle tanıştığında Bu anı daha önce yaşamış gibiyim hissi, işte o da bir senkronisite biçimidir. Bilinç dışın o kişiyi tanır, ruhun onu hatırlar ama aklın henüz sebebini bilmez. Evren bu şekilde seni kendi kader çizgine geri döndürür. Çünkü her insanın yaşam yolunda bazı kavşaklar vardır. Ve o kavşaklarda rastlantı gibi görünen olaylar aslında ruh planının devreye girdiği anlardır. Kolektif bilinç dışı ve ruhsal yankı. Jung'a göre biz birbirinden tamamen ayrı bireyler değiliz. Hepimiz kolektif bilinç dışı adını verdiği ortak bir ruhsal alanın parçasıyız. Tıpkı aynı okyanusun farklı dalgaları gibi. Bir kişiyle aynı ruhsal frekansa geçtiğinde, o kişiyle arandaki görünmez bağlar harekete geçer. Sanki bir sinyal alan iki alıcı gibi birbirinizi hissetmeye başlarsınız. Bu nedenle onu düşünürsün, o mesaj atar. Uyandığında rüyasında onu görmüşsündür. O da aynı gece seni düşünmüştür. Bu, rastlantı değil, enerjik yankıdır. Senkronisite, ruhsal düzeydeki enerji alışverişinin dış dünyaya yansımasıdır. Ve bu enerjiyi okumayı öğrendiğinde, evrenin seninle nasıl konuştuğunu fark edersin. Evrenin seni yönlendirmesine izin vermek. Senkronisiteyi fark ettiğinde ilk tepkin genellikle şudur: Bu çok garip, acaba kafayı mı yedim? Hayır, aksine ilk kez uyanıyorsun. Evrenin sana işaretlerini göstermesi, sadece dışarıda değil, içsel olarak da bir uyanışın göstergesidir. O yüzden bu işaretleri görmeye başladığında yapman gereken şey, dur, dinle, acele etme. Çünkü evren bir şeyi üst üste karşına çıkarıyorsa, senden bir şeyi anlamanı istiyordur. Belki o kişiyle tanışmaya hazırlanıyorsundur. Belki geçmişteki bir kalıbı kırmak üzeresindir. Belki de hayatının yönünü değiştirecek bir karar vermek üzeresindir. Senkronisite uyumun başlangıcı. Senkronisite, evrenin sana artık senkron oldun demesidir. Ama dikkat et, eğer her işareti zorla yorumlamaya başlarsan, evrenin doğal akışına direnmiş olursun. Çünkü senkronisite fark edilmek içindir, zorlama anlamlar yüklemek için değil. Bir sayı dizisini, bir şarkıyı, bir rastlantıyı fark et. Ama onunla takıntılı olma. Zihin değil, kalp merkezli bir farkındalıkla izle. Zira evrenle işbirliği yapmak, zorlamak değil hissetmektir. Yani artık kendi kader çizginle uyum halindesin. Artık tesadüfler seni değil, sen tesadüfleri yönlendiriyorsun. Bu aşamada zihinsel analiz değil, ruhsal teslimiyet önemlidir. Çünkü ne zaman, nerede, kiminle tanışacağını akılla çözemezsin. Ama evren titreşimini duyduğu anda o kişiyi sana getirir. Senkronisite seni mantıktan sezgiye taşır. Ve bu aşkın da doğduğu frekanstır. Şu an bu kelimeleri dinliyorsan, Bu bir tesadüf değil. Çünkü senkronisite sadece dışarıda değil, bu anın içinde de var. Bu videoyu bulmam bile belki bir ruhsal çağrının cevabıydı. Şimdi evrenin bu mesajına bir yanıt ver. Beğen, paylaş, abone ol. Çünkü bazen küçük bir hareket, büyük bir farkındalığın kapısını aralar. Bir gün sadece içinden gelen bir hisle dışarı çıkarsın. Bir şey seni o yola çeker, sebepsizce. Ve orada o kişiyle karşılaşırsın. İşte senkronisite böyle çalışır. Ruh, senin eylemlerini küçük dokunuşlarla yönlendirir. Bir anda doğru zamanda, doğru yerde olursun. Bu kader değil, uyumdur. Ruhunun evrenle aynı frekansta titreştiği o an. Ve o an geldiğinde hiçbir şey tesadüf değildir artık. İşaret, geçmiş kapanır, ruh alanı boşalır. Birçok insan, yeni biriyle tanışmadan hemen önce geçmiş ilişkilerinde enerjik kapanış yaşar. Bazıları eski sevgilisini affeder, bazıları yıllardır süren takıntısını bırakır, bazıları da artık yalnızlıktan korkmuyorum der. Bu sadece duygusal bir temizlik değil, ruhsal alanın boşalmasıdır. Jung'un gölge kavramını hatırla. İçimizde bastırdığımız, inkar ettiğimiz yönler gölgeye atılır ve gölgeyle yüzleşmeden ruh eşi karşımıza çıkmaz. Çünkü evren sana senin eksik yönünü gösteren bir insan gönderir. Yani o kişi sadece seni tamamlamak için değil, seni aydınlatmak için gelir. Birçok kişi evleneceği kişiyle tanışmadan önce büyük bir içsel yıkım yaşar. Kendini kaybolmuş boşlukta hisseder. Ama bu yıkım yeniden doğumun habercisidir. O yüzden geçmişin kapandığı o dönemi kayıp olarak değil, hazırlık olarak gör. Dördüncü işaret, içsel sükunet, fırtınadan sonra sessizlik. İlginçtir, çoğu insan doğru kişiyi bulmadan hemen önce büyük bir yalnızlık dönemine girer. İlginçtir, çünkü bu yalnızlık ruhun yeniden kalibre olduğu andır. Artık dışarıda aramazsın. Kendini eksik hissetmezsin. Bir şeylerin geleceğini bilirsin ama acele etmezsin. Bu sakinlik evrenin titreşimiyle uyumlanma halidir. Jung'de kendini bulmuş bir ruh artık dışsal onaya ihtiyaç duymaz. Bu yüzden doğru kişiyle tanışmadan önce evren seni bir süre yalnız bırakır. Çünkü ancak kendi merkezinde dengede duran biri bir başkasıyla sağlıklı bir birlik kurabilir. İşte o sessizlik aslında ruhsal bir frekans eşleşmesidir. Bu noktaya kadar izliyorsan bilin ki ruhun bir şeyleri hatırlıyor. Belki bu videoyu sana tesadüfen önermedi evren. Paylaş, çünkü bazen bir başka ruh da bu mesajı duymaya ihtiyaç duyar. Beşinci işaret, derin tanıdıklık, ruhun hatırlayışı. Ve işte en güçlü işaret, o kişiyle tanıştığında yaşadığın tanıdıklık hissi. Sanki onu hep tanıyormuşsun gibi. Sanki başka bir hayatta yollarınız kesişmiş gibi. Sanki her şey zaten olması gerektiği gibi. Bu tanıdıklık ruhun hatırlayışıdır. Çünkü Jung'a göre ruh zamana ve mekana bağlı değildir. Biz aynı kolektif bilinç dışından gelen varlıklarız.
Bu yüzden bazı insanlar seni tanımadan anlar. Bir bakış bin kelimenin yerini alır. Ve o an dışsal değil, içsel bir tanışmadır. Ruh eşini bulduğunda beden değil, enerji alanın tepki verir. Kalp hızlanır, zaman yavaşlar, hava değişir. Ve içinden bir ses der ki, işte bu o. Ama dikkat et, bu kişi senin eksik parçan değil, tamamlanmış halinin aynasıdır. Evlenmek o aynada kendini sevmeyi öğrenmektir. Evren, doğru kişiyi göndermek için senin ruhunun frekansını bekler. Eğer sen hala geçmişin yankılarındaysan o kişi seni duyamaz. Ama kalbini arındırdığında o zaten yoldadır. Bir an dur ve kendi kalp atışını dinle. Bu videoda bir titreşim hissettiysen, bu senin ruhunun evet ben de hazırım deyişidir. Şimdi abone ol, paylaş ve beğen. Çünkü bu sadece bir butona dokunmak değil. Evrene ben bu frekanstayım mesajı göndermektir. Çünkü belki de o frekansta şu anda seni hisseden biri var.